Karnabaharın fiyatını elli lira gördüm. Bunun resmini de çektim ben. İstanbul'da değil. Hani diyeceğim ki İstanbul'da olsa nakliyesi var, işte şuyu var, buyu var. Yok öyle bir şey.
Bir zincir markette.
Yani elli liraya biz burada bunu beş liraya altı liraya veriyoruz. Artı yüzde on sekiz faturayla düşüyorlar halci komisyonu bizden. Bunun bir kilosu bize üç üç buçuk lira arasına geliyor. Temiz maliyeti. üç buçuk T L. Şaşırdık yani. Buradan bunun nakliyesi yok, hiçbir şey yok. Bu nasıl bir şey gerçekten çok merak ediyoruz biz. Bunu gördüğümüzde üzülüyoruz. Takip edemiyoruz. Neden takip etmiyorlar? Biz buna kızıyoruz. Dışarıda para ediyor. Bizim elimizden niye para etmiyor? Yani bu arada ne var gerçekten merak ediyoruz. Biz bunun araştırılmasını istiyoruz. Takibini istiyoruz.
Bu biberi ben geçen yıl on beş liraya sattım. Ne oldu? Bu devlet savaş mı çıktı buradan? Ne oldu? Niye bu sene altı lira?
Benden bedavaya alınan ürün vatandaşa neden bedavaya satılmıyor şeklinde sitem etti. Çiftçi vatandaş sekiz yüz bin lira tarla masrafımı şu an satacağım biberler karşılamıyor ve çiftçiler olarak zarar ediyoruz dedi.
Şimdi kolay bir şey değil ya. Sen mahsulünü getireceksin, yolun ortasına dökeceksin. Yani ben kendimi koyuyorum o abinin yerine. Hakikaten hani mahsulünü israf etmek başka bir şey ama sesini duyurmaya gayret göstermek çok farklı bir şey. Sen o ürünü alacaksın, tarladan kamyonla koyacaksın, gelip yolun ortasına dökeceksin. Ya bu çok üzücü bir şey değil mi abi? Yani hakikaten oranın e, ilçe tarım müdürlüğü var, bu ülkenin tarım bakanlığı var, bu ülkenin yani çiftçisine sahip çıkmamız gerekmiyor mu diye ben size sormak istiyorum bunu. Sesimin ulaştığı herkese sevgi, saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. Biz hazırız, siz de hazırsanız buyurun videomuz başlasın.
Çanakkale'nin Yenice ilçesinde bir çiftçi ekmiş olduğu biberlerin para etmediğini söyleyerek Yenice merkezde ana caddede traktörün römorkunu kaldırarak yola döktü.
Bu biberi ben geçen yıl on beş liraya sattım. Ne oldu? Bu devlet savaş mı çıktı buradan? Ne oldu? Niye bu sene altı lira?
Geçen yıl on beş liraya sattığı biber bu sene altı liradan alındığını, dönüm maliyetinin on beş bin lira olduğunu ve üç ton biber satsam on beş bin lira para yapacağını, bu şekilde yapılan emeğin ve pazarlamanın maliyeti kurtarmadığını söyleyerek eylem gerçekleştirdi. Benden bedavaya alınan ürün vatandaşa neden bedavaya satılmıyor şeklinde sitem etti. Çiftçi vatandaş sekiz yüz bin lira tarla masrafımı şu an satacağım biberler karşılamıyor ve çiftçiler olarak zarar ediyoruz dedi.
Şimdi kolay bir şey değil ya. Sen mahsulünü getireceksin, yolun ortasına dökeceksin. Yani ben kendimi koyuyorum o abinin yerine. Hakikaten hani mahsulünü israf etmek başka bir şey ama sesini duyurmaya gayret göstermek çok farklı bir şey. Tarlada satılan üç liralık malı sen kalkıp halde yirmi liraya satıyorsan, bir, buradaki ürün gerçekten israf değil mi? İki, Bu kadar zaman bu adamın emeği boşa gitmedi mi? Üç, kaybeden Türkiye olmuyor mu? Bunları sorguladığımız zaman bu adama hak vermemek elde değil. Bir de insani psikoloji olarak sen o ürünü alacaksın, tarladan kamyonla koyacaksın, gelip yolun ortasına dökeceksin. Ya bu çok üzücü bir şey değil mi abi? Yani hakikaten oranın e, ilçe tarım müdürlüğü var, bu ülkenin tarım bakanlığı var, bu ülkenin yani çiftçisine sahip çıkmamız gerekmiyor mu diye ben size sormak istiyorum bunu. Onun için kaybeden gene biz oluyoruz. Bak bir video daha var. Ver abi onu da. Ver o videoyu da.
Maliyeti bana sekiz yüz bin liranın üzerinde. Yarısını kestim, iki yüz elli bin lira topladım. Daha masrafını alma şansım yok böyle giderse. Karnabaharın fiyatını elli lira gördüm. Bunun resmini de çektim ben. İstanbul'da değil. Hani diyeceğim ki İstanbul'da olsa nakliyesi var, işte şuyu var, buyu var. Yok öyle bir şey.
Bir zincir markette.
Yani elli liraya biz burada bunu beş liraya altı liraya veriyoruz. Artı yüzde on sekiz faturayla düşüyorlar. Halci komisyonu bizden. Bunun bir kilosu bize üç üç buçuk lira arasına geliyor. Temiz maliyeti. üç buçuk T L. Şaşırdık yani. Buradan bunun nakliyesi yok, hiçbir şey yok. Bu nasıl bir şey? Gerçekten çok merak ediyoruz biz. Bunu gördüğümü üzülüyoruz. Takip edemiyoruz. Neden takip etmiyorlar? Biz buna kızıyoruz. Dışarıda para ediyor. Bizim elimizden niye para etmiyor? Yani bu arada ne var gerçekten merak ediyoruz. Biz bunun araştırılmasını istiyoruz. Takibini istiyoruz. Yani denetim istiyoruz ya.
Evet, diyor ki denetim istiyoruz. İstedikleri çok haklı değil mi? Yani bu ülkede bazen e, kurumlar var. Kurumlarda oturan yetkili insanlar da var. Derdimizi gidip onlara sorduğumuzda bir dilekçe yazın denetleyelim diyorlar. Verin dilekçenizi biz bir araştıralım diyorlar da. Bazı şeyler olmuyor ya. Niye acaba? Sesimizi buradan duyurmak istiyoruz. Yani hakikaten yediğimiz yemeklerin israf edilmesi, çiftçinin moralinin bozulması, bazı tohumların yerli ve milli olarak kullanılmaktansa yurt dışından ithal edilen tohumların alınması gibi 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 o kadar çok konu var ki en güzel sözü abi gün sonunda söylüyor. Diyor ki denetim istiyoruz. İstemekte haklı mıyız? Size soruyorum. Dolayısıyla da birazcık haklıysak liyakat sahibi olduğuna inandığımız abilerimizin bu konuda da ciddi anlamda destek vermesini bekliyoruz. İyiye gitmek için, iyi bakmak için, örnek olmak için, parmakla gösterilmek için bu denetimlerin olması gerekiyor. Gün gelecek, ben inanıyorum ki bunların hepsi düzelecek. Ama zaman kaybediyoruz. Siz de yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın.